Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe. Karla uyandık Erzurum'da. Türkiye genelinde kar yağışı var. Arabaların üzeri yaklaşık beş santim kar tutmuş. Şimdi Erzurum otogarına gidiyorum. Saat öğlenden sonra ikide Trabzon otobüsüm var. Yaklaşık dört dört buçuk saatlik bir yolculuktan sonra inşallah kazasız belasız Trabzon'a ulaşırım. Bugün Erzurum'da ilk ve orta dereceli okullar eğitime bir gün ara verdi. İstanbul'da da galiba tatil olmuş okullar. Türkiye genelinde kar yağışı sürüyor. Saat sabah on bir buçuk, kahvaltı yaptım. Şimdi Terminal Mahallesi'ne geldim. Erzurum'un Terminal Mahallesi. Burada Orta Doğu'nun en büyük A V M'si. Menege A V M. Burada biraz bir yarım saat takılacağım. Ondan sonra K dört numaralı belediye otobüsüyle otogara geçeceğim. Saat ikide Trabzon yolculuğum var. Dün kar yoktu. Galiba akşam başladı. Sabaha kadar bayağı yağmış. A V M'ye geldim. Burada yarım saat dinleneyim. Hava iyice bozuyor. Hemen A V M'nin karşısında e, durak var. Duraktan K dörde binip otogara geçeceğim. Yürümekte zorlanıyorum. Bayağı kar yağmış. A V M'den çıktım. Hemen yolun karşısına geçip durakta K dörde bineceğim. Otogara geçeceğim. Şehir dışından gelenler için söylüyorum. K dört otogar otobüsüne kredi kartı geçiyor. Nakit para da geçiyor bildiğim kadarıyla. K dört numaralı otobüs geldi.
Merhaba arkadaşlar. Erzurum otogarına geldim. Şu an saat iki ama otobüsüm gelmedi. Ee, yarım saat rotar yaptığı söylendi. Bekliyorum. Hava oldukça soğuk. Şimdi içeri geçip ısınacağım. Bayağı üşüdüm. Terminale girdim. Şimdi bir çay içip ısınacağım. Dışarısı bayağı bir soğuktu. Arabayı bekleyeceğim. Otogarda restoranda bir çorba aldım. Yolda acıkırım diye. Ne zaman mola vereceğini bilmiyorum. Çorba beni biraz tok tutar. yüz T L ezogelin çorba otogarda, Erzurum otogarında. Çorbayı içtim. Şimdi bir tane de çay aldım. on beş T L. Erzurum Hopa otobüsü geldi. kırk dakika rotar yaptı. Bayağı bir kış yaşanıyor Van tarafında, baksana. Önü buz tutmuş otobüsün. Gümüşhane'de Kral Dinlenme Tesislerinde otobüs mola verdi yarım saat. Şimdi bir haşlama yiyeceğim. Burada buranın haşlaması güzel oluyor. İçeri geçelim. Bakalım inşallah haşlama vardır. Et haşlama iki yüz elli. İyi, uygun. Sütlaç yüz T L, Hamsiköy sütlacı. Maalesef haşlama kalmamış. Buranın haşlaması ünlü oluyordu ama kalmamış. Ben de İzmir köfte aldım. Umarım tadı iyi olur.
Saat sekiz Trabzon'a indik. Yaklaşık bir saat rotar verdi. Sağlık olsun. Trabzon otogarı yeni yapıldı. Oldukça modern bir otogar. İçi oldukça büyük. Şimdi otogardan çıkıp otelime geçip dinleneceğim. Hava biraz soğuk ama kar yok şehrin içinde. Otobüs terminalinden çıktım. Yerlerde hafif kar var. Soğuk bir hava var Trabzon'da. Şimdi otelim yaklaşık bin metre ileride. Ortahisar Mahallesi'nde. Burası Sanayi Mahallesi. Şimdi otelime geçip dinleneceğim. Otelime yerleştim. Hemen otelimin yakınında bir köfteci var. Kasap köfte. Yarım ekmek köfte istedim. Böyle dört tane köfte. Yarım ekmek içinde bir tane de sivri biber. yüz elli T L. Karşıda maç var. Galatasaray maçı. Trabzon'un havasından mı, suyundan mı köftesi çok lezzetli oluyor. Yolda İzmir köfte yemiştim. Çok aç değildim. Şöyle yarım ekmek köfte istedim. Trabzon'un ekmekleri de öyle büyük oluyor ki. Arkadaşlar otelime geldim. Şimdi çıkıp dinleneceğim. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otelim yeni otogarın hemen yukarısında. Ortahisar Mahallesi geçiyor galiba burası. Oldukça manzaralı bir otel. sekizinci kattayım. Odam küçük ama güzel bir otel, temiz. Sabah buranın manzarası fevkalade olur. Şimdi de güzel de.
Karşıda liman. Trabzon'un meşhur Boztepe. Hemen parmağımın olduğu yer. Şimdi biraz dinleneceğim, bir çay içeceğim. Sonra bir duş alırım. Böyle çay var, kahve var. Güzel, temiz bir otel. Arkadaşlar yarın görüşürüz. İyi akşamlar diliyorum.